Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Alttaki çan işaretine tıklayarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Doğru haber için videoyu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler.
Böyle yükselmeye başladığı bir dönemdeyiz. Neden böyle söylüyorum? Çünkü emeklilikte yaşa takılanlar gerçekten de şu anda hiç olmadığı kadar gündemde. Bütün muhalefet partilerinin liderlerinin gündeminde, mecliste bütün milletvekillerinin gündeminde ve dahi Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın gündeminde. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin çok ciddi çalışmaları, çok ciddi adımları var bu dönemde E Y T yasasıyla ilgili. Bütün bunları değerlendireceğiz. E Y T S Y D D Derneği Başkanı Gönül Boran Özüpak, e, biliyorsunuz ki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yardımcısı e, Tayyip Sabri Erdil'le görüştü. Çok önemli bir görüşmeydi. E, bu görüşmeden neler çıktı, ne sonuçlar çıktı, çıkacağız. Bunları da değerlendireceğiz. Cumhurbaşkanı'nın gündeminde diyorum çünkü e, mecliste gündemde e, biz daha önce bundan e, birkaç ay önce yaptığımız haberlerde hep E Y T yasası iktidar partisinin de gündeminde, AK Partili milletvekillerinin de gündeminde e, ve AK Partili milletvekilleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan e, habersiz bir açıklama yapmazlar, bir yorum yapmazlar ama E Y T'yi konuşmaya başladılar demiştik. E, hala bunu söylüyoruz ve bunun sonuçlarını da şu anda işte e, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yardımcısıyla görüşen Sayın Gönül Boran Özüpak'ın görüşmesi çok önemli dediğim gibi, bu da bunun göstergesi. Şimdi Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan biliyorsunuz e, bundan bir süre önce e, emeklilikte yaşa takılanların yasasını çıkarmayacağını, seçim kaybetse dahi bu yasayı çıkarmayacağını söylemişti. Zaten umutsuz olan arkadaşlar da bu söze bağlı kalarak e, E Y T yasasının çıkmayacağı ile ilgili son derece umutsuzlar. Ama Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan o dönemde de biliyorsunuz e, yanlış bilgilendirildiği konuşuluyordu E Y T'lilerle ilgili. Hem E Y T'lilerin bütçesiyle ilgili yanlış bilgilendirildiği konuşuluyordu. Hem de e, Sayın Cumhurbaşkanı emeklilikte yaşa takılanlarının oy potansiyelinin bu kadar yüksek olduğunu bilmiyordu. E, şimdi aslında E Y T'lilerin bu kadar gündeme gelmesiyle ve e, sandık çağrısıyla, dolayısıyla e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da e, aslında bilgilendirileceğini görüyoruz ya da bilgilendirildiğini görüyoruz ki e, E Y T S Y D D'nin Başkanı Gönül Boran Özüpak e, şu anda işte e, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yardımcısıyla görüşüyor ve çok önemli, bakın çok önemli, e, Sayın Gönül Boran Özüpak biliyorsunuz İYİ Parti'nin grup toplantısında millet kürsüsüne çıktı ve bir konuşma yaptı. Bu konuşma çok önemliydi. E Y T'lilerin sadece böyle sosyal medyada gündemde kalmasını eleştirenler bunu dikkatle izlemeliler, takip etmeliler, o konuşmayı da mutlaka izlemeliler. Bir dernek başkanı aslında şimdi konfederasyon olma yolunda ilerliyor biliyorsunuz. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği.
E, artık Marmara Federasyonu Başkanı Sayın Gönül Boran Özüpak. E, mecliste yaptığı konuşma, Grup e, Meral Akşener'in e, desteğiyle e, Millet Kürsüsü'nde yaptığı konuşma çok çok önemliydi. E, Cumhurbaşkanı e, Sayın Erdoğan'ın bütün bunları dikkate alacağını e, görüyoruz, izliyoruz, takip ediyoruz. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da artık e, E Y T'lilerin oy potansiyelinin farkında, çok ciddi bir şekilde e, iktidarları değiştirebilecek bir oy potansiyeline sahip E Y T'liler. Artık Cumhurbaşkanı Erdoğan da e, doğru bilgilerle bunun farkına varıyor. E Y T'lilerin de bu şekilde gündeme gelip sesini duyurmasıyla e, bilgilenmiş, görmüş oluyor. Önümüzde e, seçim süreci var. Erken seçim konuşuluyor. E, erken seçim olmasa dahi iki bin yirmi üç çok uzak değil. Dolayısıyla hiçbir şekilde hiçbir partinin emeklilikte yaşa takılanlara duyarsız kalması, görmezden gelmesi mümkün değil. Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da emeklilikte yaşa takılanlara karşı bu kadar konuşuluyorken, bu kadar gündemdeyken duyarsız kalmayacaktır. E, zaten e, Sayın Gönül Boran Özüpak'ın da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yardımcısıyla yapmış olduğu görüşme aslında bunu gösteriyor. Çünkü kendileri e, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekibi sonuçta. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan ekibiyle bir araya gelindiyse eğer bu çok önemli bir gelişmedir, çok önemli bir noktadır. Emeklilikte yaşa takılanların yasasının aslında dediğim gibi adımlarıdır. Bunlar önemli adımlardır. E, lütfen bunları çok iyi değerlendirin sevgili emeklilikte yaşa takılanlar. Derneğe sahip çıkıyorsunuz, sahip çıkmaya devam edin. Ankara'da çok ciddi bir şekilde e, bir e, bir araya geldi. Emeklilikte yaşa takılanlar Sosyal Yardımlaşma Derneği, bütün illerden e, başkanlar bir araya geldiler. Çok önemli kararlar alındı e, bu toplantıda ve bu kararların da hemen uygulamaya başlanması, e, Gönül Boran Özüpak'ın meclis kürsüsünde konuşma yapması, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yardımcısıyla görüşme yapması e, ve bundan sonraki atılacak adımları ve izlenecek yolu açıklaması çok önemliydi. Emeklilikte yaşa takılanların sesinin e, duyulması kısmını geçtik artık. Emeklilikte yaşa takılanların sesi artık duyuldu. Herkes tarafından duyuldu. E, bütün partiler, iktidar partileri, e, liderler, iktidar, e, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından, herkes tarafından duyuldu. Şimdiden sonra artık bu noktadan sonra e, anlatılması gereken, Sayın Cumhurbaşkanı'na anlatılması gereken noktalar ve konular çok önemli. E Y T'lilerin bütçesi Türkiye için ağır bir yük müdür? E, ne şekilde işte emeklilikte yaşa takılanların yasası çıktıktan sonra kademeli emeklilik nasıl olacaktır? E, bütün bunların aslında e, çok çok ciddi bir şekilde ve oy potansiyeli tabii ki de e, bütün bunların Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çok ciddi bir şekilde anlatılması gerekiyor. Sayın Gönül Boran Özüpak da zaten e, meclise yaptığı konuşmada e, bunları söyledi. E, ama söylediği çok önemli bir nokta, vurguladığı çok önemli bir nokta.
E, biz sandıkta kim bizim yanımızdaysa onu destekleyeceğiz açıklaması siyasetin gündeminde gerçekten de e, çok önemli bir yer etti. Çok önemli bir yer edindi bu sözler. Çünkü seçim dönemi yaklaşıyor. Seçim döneminde E Y T'liler çok ciddi bir şekilde e, değiştirecekler oranları. E, dolayısıyla şu anda hiç kimsenin bu konuya duyarsız kalması mümkün değil. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği e, ve Marmara e, Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özüpak'ın e, açıklamaları değerliydi, önemliydi. Bundan sonraki çalışmalarını da takip edeceğiz. Çünkü bundan sonraki çalışmalar asıl çok önemli. Bundan sonra atılacak adımlar çok önemli dediğim gibi. E, örgütlenmeye devam, mücadeleye devam. Asla hiçbir şekilde e, emeklilikte yaşa takılanların yasasıyla ilgili e, lütfen umutsuzluğa kapılmayın. E, çünkü e, şu dönemde, özellikle şu dönemde çok daha e, yüksek sesle E Y T, E Y T diye e, bağırılmalı. Çünkü şu dönemde tam da bu kadar yoğun bir şekilde gündemdeyken e, ve Gönül Boran Özüpak ve ekibi, bütün illerdeki bütün başkanlar e, bu kadar yoğun bir e, çalışma içerisindeyken gerçekten desteklemek gerekiyor. Mücadeleye katkıda bulunmak gerekiyor. Eleştirmek değil ama e, en azından bu eleştirileri de yaparken yapıcı olmak gerekiyor. E, önemli adımlar atılıyor. Emeklilikte yaşa takılanların yasası geliyor mu diyeceğimiz, e, belki de çok yaklaştığımız hatta bu yasaya e, diyeceğimiz adımlar atılıyor. Bakın bu gelişmeler, dediğim gibi özellikle altını sürekli vurguluyorum, çok önemli. E, bunlar gelişmedir E Y T yasasıyla ilgili. E, bunları değerlendirmek lazım. Değerlendirmeye de devam edeceğiz. Ama tabii şimdi Sayın Gönül Boran Özüpak'ın e, konuşmalarında da vurguladığı gibi e, emeklilikte yaşa takılanların yasası çıktıktan sonra da tabii iş bitmiyor. Özellikle aylık bağlama oranları gibi bir e, sıkıntı var biliyorsunuz. Emekli olduktan sonra bu kadar yıl beklediniz, işte primlerinizi fazla fazla ödediniz, fazla fazla çalıştınız. Emekli olduktan sonra size bağlanacak maaşın bin yüz lira, bin iki yüz lira, bin üç yüz lira olduğunu biliyor musunuz mesela? Ee, birçoğunuz biliyorsunuz, bilmeyenleriniz de var. Bu aylık bağlama oranlarının düşürülmesinden kaynaklanıyor bu düşük maaşlar. İşte asıl mücadele ondan sonra başlayacak. Aylık bağlama oranlarının da mutlaka düzenlenmesi gerekiyor. İnsanca yaşamak için, gerçekten onurlu bir yaşam sürdürebilmek için bu maaşlar e, kesinlikle yeterli değil. E, çok düşük. Dolayısıyla bundan sonraki mücadelede emekli olduktan sonra aylık bağlama oranlarıyla ilgili olacak. E, lütfen E T V Türkiye'yi takip etmeye devam edin. Biz E Y T yasasıyla ilgili e, bütün gelişmeleri takip edeceğiz, etmeye devam edeceğiz. Özellikle ve özellikle e, mecliste e, gündeme geldiğinde anında size buradan aktarıyoruz. Meclis kulislerinde neler konuşuluyor, Neler oluyor? E, bu meclis kulislerinden aktardıklarımızı da daha sonrasında somut olarak sizlere yayın olarak, röportaj olarak sunuyoruz zaten. Yine dediğim gibi e, takip etmeye devam edeceğiz. E, lütfen siz de e, takip edin. E T V Türkiye'ye abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın.